Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber YouTube'dan belki bir şeylere bakarım. Bu iki arkadaşlar ikinci videom. Kanalıma abone olup like atarsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Abone olanlar kraldır. Abone olmayanlar canınız sağ olsun. Yani diyorum, başka bir şey demeden videoya geçelim. Arkadaşlar <clears throat> sesim kötü gelebilir, onun için kusura bakmayın. Boğazım biraz rahatsız. <clears throat> Mesela şu an aha, bakalım ne bakalım, neye bakalım. CSGO'ya bakalım. Go CSGO. Ay. CSGO. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. CSGO canlı yayın değil. CSGO pro hareketleri. Hareketleri. Ve arkadaşlar yanımda kuzenim var. Merhaba de kuzenim.
Merhaba.
Ve onun kanalına gidip abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. İsmi Pro Ömer HD yazıyorsunuz. Direkten çıkıyor arkadaşlar. Hangisine baksak? Buna bakalım.
Merhaba arkadaşlar, ben Yasin. Bugün rekabetçi videosu yok arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Bugün bir rehber videosu yapacağım.
Böyle boş konuşanları ben videolarda hiç sevmem. Böyle kapatasım geliyor yani. Sesi komple kapatasım geliyor. Görüyorsunuz adamın elinde bir tane kılıç ve mermileri ve silah, AK ve tabanca. Görüyorsunuz arkadaşlar. Hatta büyüteyim tam ekran. Şöyle normal boş boş duvara sıkıyor.
Şöyle adam durduk yere sıkıyor arkadaşlar. Böyle bakıyoruz. Adam sadece yaptığı hiçbir şey yok. Sadece duvara mermi sıkıyor. Arkadaşlar adam gördüğünüz gibi ateş ediyor duvarlara. Yaptığı başka bir şey yok. Evet arkadaşlar, adam durduk yere yaptığı hiçbir şey yok. Sadece sıkıyor duvara. Ah, elime vurdum arkadaşlar. <laughs> Ya yaptığı hiçbir şey yok. Bakar mısın? Sadece bıçak çekiyor, silah alıyor, ateş ediyor. Yaptığı hiçbir şey yok. <sighs> Ama bu adamın amacı ne ya? Neyse arkadaşlar, ben konuşmayı bırakıp müziği açacağım. Müzikten siz rahat rahat izleyin. Ya da arkadaşlar vazgeçtim. Böyle bence daha iyi. Bir de adamın çektiği kamera bence çok kötü kamera. Kaç dakika olmuş? 6 dakika olmuş. Bakalım başka ne var? Bu adamın yaptığı hiçbir şey yok. Sadece duvara sıkıyor yani.
Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi CSGO hareketlerini gördünüz. Bir dahaki video için kanalıma abone olup like atarsanız ve yandaki o minnoş zil tuşunu açarsanız ve arkadaşlar bakın sizden tam kanala daha yeni başladım diye çok like istemeyeceğim. Sadece bir 20-25 like istiyorum. Bakın arkadaşlar, 3'ten geriye sayıyorum. Zaten 2 saniyenizi ayırıp orada yandaki 10 like tuşunu basıp kırmayı unutmayın arkadaşlar. Abone tuşunu da ve zil tuşunu da kırıp parçalamayı unutmayın arkadaşlar. Haydi bakalım. Seviliyorsunuz. Bay bay.